Kuzularım siz ne tatlıcınız ya. Siz ben mama getirdim size, mama getirdim ya. Oy oy oy. E, bu çok tatlı bunlar. Ay maşallah. Aa, annesi bak. Çünkü Emrah gibi bakan kim acaba bilmiyorum. <laughs> Ne kadar garip bakıyor. Şu annesi bak. Ay. Kuzu. Ay maşallah size, maşallah size. Burası da barınakları. Evleri çok güzelmiş değil mi? Ee, maşallah size. Memme istiyor kız. Bak kız süt istiyor kız. Bak bak. Oy. Ay ay. <laughs>